Arkadaşlar, bugün kardeşimle baş harfi M olan silahlarla challenge yapacağız. Kardeşim de M harfiyle, ben de M harfiyle oynayacağız. Yakındaki moda gitmek tercihim değil. Uzaktakine çünkü çok kişi gidemez. Oraya gittiğimde genellikle 6-7 kişi oluyor. Onları da temizleyip oranın lootunu alıyorum. Oraya gitme sebebim de MG için gidiyorum. Ben M harfiyle başlayan silahlarda MG'yi çok seviyorum. O yüzden. Bu arada da ben her videoda konuşamıyorum. Bulunduğum yer müsait olmuyor. Kusura bakmayın. Ama elimden geldiğince bundan sonra konuşarak video çekmeye çalışacağım. 3 kilometrelik yol. Bir buçuğunu havada gitsek bir buçuğunu yerden gideceğiz. Şimdi benim tane araba bulmam lazım. Bu arada istediğiniz bir challenge varsa onu da yorumlara yazarsanız onları da oynayabilirim. Biraz erken açtım ya paraşütü sanki. Bu arada oyundayken gelen mesajları engelleyemiyorum, kusura bakmayın. Onları görmezden gelin. Aha, bir tane araba bulduk.
Marked a vehicle.
Kupi buldum bir tane. Onunla ben direkt alana gideyim, moda gideyim. Bu arada attığınız tüm yorumları beğeneceğime söz veriyorum şu an. Şuradan geçelim.
Boğaz'ı tavsiye etmem bu araca göre, benim fikrim. Çünkü bu araca göre daha yavaş. Aha, hiç kimse yok. Ortadaki sandığı açayım direkt.
Hı.
Çağırırım ben seni, bekle. Mecburiyetten şu an bunları alıyorum, bırakacağım. Ortaya açınca adam gelirse diye. Dediğim gibi tuzlu balık ve buz pateni her türlü challenge'da serbest. Bunu da belirteyim. Tamam, bırakalım. Henüz kimse yok. MG verirsen çok sevinirim. Çünkü buradan alabileceğim tek silah MG verdi.
Sadece önce adam
Tamam, bekle. Çağırayım. AVM'yi de bırakayım. Benim şimdi M4 bulmam lazım. Çağırdım ha.
kabul etti.
M4'ün var mı?
Evet.
M4'ü bana ver, ben sana AVM vereyim.
Hayır ya. Sadece pompalıyla oynuyor.
Al, mermisi de burada. Şurada belki vardır ya. Oraya bakayım. Senden hayır yok. M4 verdi arkadaşlar. Hemen M4'ü al. Tamam. Challenge'ım şu an gerçekleşti. Bundan sonra sadece mermi almaktan ibaret. Gelişmiş tuzlu balık roketi var mı? Bakalım. Burada kalmamış zaten. Şöyle yapabiliyor muyuz ya? Bir şey deneyeceğim. Jandarma kartını arabaya atabiliyor muyum? Şunu buradan çıkartabiliyor muyum? Aha. Şu an çok gereksiz bir işle uğraşıyorum ama ben arabayı üst katta gezdiriyorum.
Bu arada arkadaşlar bugün arkadaşlarımla 2v2 WoW oynayabilirim. WoW oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ya da hangi harita, eser kodumu verirseniz onları da oynarım. Molotov kokteyli ama çantamda yer yok. 6x varken 4'ü ve 2'yi kullanmam zaten. Atalım onları. 65 tane de bunlardan geldi ya. Tamam. Bence artık çıkabiliriz buradan. Böyle ben çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar şahıs 3'ten de oynuyorum diye bir challenge yapmayı hesaplıyorum. Eğer isterseniz onu da belirtin. 4 liram var. Ne alacağım? Ama benim mermi var. Mermi alacağım. Ne alacağım?
Hızlı çekim.
Şu an boş ver onu. Tamam buluruz para. O zaman bir daha çağırırız. Hadi bin, ben yoksa gideceğim. M4 mermisi az. Yakında M4 uzağa MG kullanmayı düşünüyorum. Daha önceki videolarda yakında da MG kullandığım olmuş. <clears throat> Aslında bu tercih meselesi. Kullanabilen her türlü silahı her türlü yerde kullanır da kullanamayanlar için uzak yakın silahı vardır. Onu nasıl buldun o kadar?
89 açtım
Kardeşimde şu an 50 tane AVM mermisi var da o yüzden. Sen o hatta o ağzı alalım, onun yakıtı az. Şimdi yolda kalmaya. Ona 990 alalım. Benim aslında evde şu an çok bir işim yok. Mermi param var 4 lira. 60-60 alırım. MG 3 M4 16. Yani nişangah var. M4'ümüz full dolu şu an. Araba geldi.
Tek kişi miydi?
İki.
Nereden sıkıyor? Tamam tamam, onu bana bırak, ben alacağım onu.
Sana.
Görmüyorum ki zaten. Ya eskiden kapan çok veriyordu tekerlekler için. Artık vermez oldu. Hemen şu arabayla değişelim. Bazı videolarda diyor olabilirsiniz. Abi işte adam oradaydı. Ben hem videoyla uğraşıp hem yandaki sesle uğraşıp hem de videoyu çektiğim için bazen göremeyebiliyorum. Konuş artık. Şu red zone'un şurasında kalırsak belki kafamıza atmaz. Red zone'un benimle bir sorunu var çünkü her seferinde kafama atıyor. Sen bir kafa ver bana. Kafa. Kafa istiyorum ben, kafa. Diğeri nerede? Şuradan bir yerden bomba sesi geldi. Ya Red Zone beni bir sal şu an. Ne oluyor lan yine?
Marked a vehicle.
Şunun mermisini bir doldurayım. Adam mı var orada? Konum at.
Marked a location.
Sorun yok.
Değil mi?
He, alana gerek.
Ben
Arabanın yok mu? Tamam, getirir alana kadar. İleride garaj var. Garajın üstüne pusalım bence. Şu yolu kapatalım. Hı. Arabayı benim arabaya koyduğum gibi bunun sonuna koy. Aynen tam oraya koy. İlerideki mavinin lastiklerini alacağım ben. Buradan araba çıkartırız. Nerede? Tamamdır. Adamın yerini göster bana.
Ben arabamı
Ha.
öldürdüm.
Ben birazcık öldürmüş oldum. Ne oluyor ya gene? Kim sıktı?
Kimse.
Oğlum adam arkamda iki kişi. Sen benimden kalkma. Nasıl oynadın lan? Ha. Join bravo. Onu daha önce de öldürdük sanki. Aa, benim mermim bitti. Hemen bir düdük.
Evet, çağırıyorum.
Çağırdım çağırdım. 7.62 lazım. 7.62. Tamam. Ne kadar lazım sana?
Verebildiğim kadar.
Hızlı çekim ne kadar?
15.
15 mi?
15. Aldım bir tane.
Ha.
Ama doldu.
Tamam o zaman.
50 falan var. Çok çok fazla.
E zaten 50'lik daha yavaş dolduruyor 40'lığa göre. Şurada birisi mi var? Motormuş ya.
Gördüğüm yer var. İki adet 6x'im var.
Bende de iki tane 6x var da.
İlk defa bir AVM yapabiliyorum.
Hiç M4 kullanmadım ha daha. Kullandım mı lan?
Hiç korkmadan AVM atabiliyorum.
Yanında ben varım çünkü o yüzden korkmuşsundur.
Korkma.
Yok lan, lastikleri alıyorum kimse beni götürmesin diye. Tamam. Tek mi attın onu? Oğlum seninki mermi de bizimki ne? Ben niye 6 tane sıkıyorum her bir lastiğe?
AVM atıyorum çünkü. Şu yerdeki mavi lastikleri aldın mı?
Aldım aldım. Şimdi alan burada sınırda duracak.
Şu motora da atıyorum.
Motoru boş ver Berat. Zaten oradan gelenleri göreceğiz.
Kim bombayı?
Adam var yanımızda o. M4'e geçelim M4. Aldın mı? Yanımızda adam var. Araba çağırıyor. Bir şey diyeyim mi? Daha canım hiç azalmadı. Bende 51'lik var ha bu arada uzatılmış. 41'i bana ver, 51'i sana vereyim.
Çok az. Uzun üstüne çıkmam lazım. Uzun çıkmam lazım.
Bu arada hızlan.
Diyorum lazım işte.
Bırak 41'liği bana. 51'lik çünkü daha geç dolduruyor 41'e göre.
Kapalı
Heh. Şu an burada garaj olduğu için çok kişi gelecek buraya. Ya gene bir Toros ya. Gene bir Toros ya. Bekle bekle, mermimi boş harcamam. Duracaklar. Dedim durdular. Sen bir gel sen. Sen bana sıkın gel. Sen o kafanı bir çıkart oradan.
Yanlış yerde arıyormuşum lan adamı. Adam zaten kafasını çıkarmış.
Awesome. Thanks.
Benim gene mermi almam lazım. MG çok mermi tüketiyor ya.
Çağırdı mı?
Verdim ya.
Çağırdı mı?
Yok, 18 liram var. Ama şu beleş vermesini istemiyorum. Bir tane veriyor.
Şey verdi mi peki? 7, 5, 56.
Verdi. İhtiyacım yok diye almadım. Al. Nasıl tükenmiş lan, ben almadım. Aa, neyse ben aldım.
Hmm.
556'yı.
Bana yok ki bana.
Bende vardı. Al. Bıraktım buraya.
Yok yok.
Yarısını bıraktım zaten. Niye tamamını bırakayım?
Öldürdüğümüz olanlara da bakayım.
Valla ben bakmanı tavsiyesi değilim. Param var, alırım. Alan nereye attı şu an? Tam buradan bir tane araba alalım. Alana gidelim.
Olur. Gel gel.
Kim sıktı gene ya? Oha, iki kişiler.
Nerede konum lazım ya görmüyorum.
Nasıl ölmedi lan?
Çocuk adam olabilir.
Toros'un orada. Aldın.
Evet. Aldım.
Tamam.
51'lik şey var burada.
Marked an enemy's death crate.
Ben sevmiyorum onu zaten. Yanlışlıkla almışım herhalde. Bilmiyorum.
Çanta seviye.
3.
Nerede?
Tamam, bu da full. Ben iki araba işi için sevmiyorum iki kişiysek. Diğeri aynı anda yardım edemiyor. İlla bir süresi oluyor. En hızlı oyun bu oyundaki araba en hızlı bu. 140'ı görüyor. Ama çok da kayıyor. Şimdi şu evlere geçmek bence daha mantıklı. Drop var zaten yakınlarında. Ama drop olduğu için buraya çok gelen olur. Öyle de bilir. Neyse buraya geçmeyek şimdi. Drop'a bakacaksan bak ama tavsiye etmem. Tamam. Ben arabamı şöyle hazır bir şekilde koyayım. Aksi bir durumda direkt çıkış yapayım.
O zaman kaç oradan. Ne var şu an orada silah?
Hiçbir şey. Hava topu.
Sadece. Lan yere düştük lan. Ulan bu yere düşme işini sevmiyorum şu rakipte. Şu an benim suçum ama olsun. Oraya mı çıkacaksın?
Çıktım.
Ya ben orayı sevmiyorum. Adam geldiğinde kaçma fırsatı çok düşük. Şu M4'ü doldur. MG'yi doldur.
Ben biraz sıkıdan patlatmam lazım.
Yo yo. Koruma olsun işte oradan sana.
Öbür tarafa geçelim.
Tamam geçme, şu an adam yok. Drop'un orada adam var. Geç gördüm ya. O adam gelip saldıracak ha. Hazırlıklı ol. Bu kadar çabuk olmaz ama. Öldür onu. Öldüremiyorsan da gel beni kurtar. Beni kurtarmanı tavsiye ederim şu an. Ses at buraya.
Bekle. Tamam.
Ya öldüm ya. Nereden sıkıyor? Ben görünmüyordum ki ona. Dediğim gibi o arabalı geldi. MG'yi al. M4 ile MG'yi. Ağacın orada durdu. Ağacın orada durdu. Ya oğlum. Boşu boşuna öldük ya. Amaç zaten o. Ağaçların orada duracak o.
Açsana.
Bence kaç Berat. Burası sıkıntılı. Bak araba tam aşağıda duruyor. Oraya ne ara gitti lan?
Ondan sonra işte güzel bir challenge'dan sonra bir videosu.
Öldürmelerimiz aynı. Asistlerimiz, benim asistim de fazla. Sona kaldı diye mi acaba kazandı gösterdi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videoyu zaten hemen yayınlayacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini beğeneceğime söz vermiştim zaten. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.